Evet. on altı Ocak iki bin yirmi üç. Kamanköy'ü Bartın'dayız. Arılığımıza geldik yine. Selamun aleyküm. Bugün ne yapacağız? Malum kış değil, sonbahar iklimi gibi bir iklim var. Arılara besleme yapacağız. Çünkü neden derseniz dışarıda arının alacağı bir şey yok. Hayvanlar şoka girdi. Gündüz sıcak, gece soğuk. Bir bakacağız yemlerine. Kekleri bittiyse keklerini yenileyeceğiz. Azıcık şurup koyduydum, yarım litre kadar hepsine. Yine aynı şekilde şurup vermeyi düşünüyorum. Dediğim gibi almış olduğum karardan dolayı kovanlarımı açıp daha göstermiyorum ne yapacağımı. Ha diyeceksiniz ki bu video neye işe yarıyor? Takip açısından, işte takip aralığı açısından hem de sizinle böyle yapacağım işleri paylaşıyorum. Günümü paylaşıyorum. İnşallah daha profesyonelliğe geçtiğimizde yeni kovanlarımız yapılırken de videolar atacağız. Daha güzel içerikler olacak. Bu acemilik içeriklerimiz bizim. Gördüğünüz gibi arılar uçuş yapıyor. Salkımda değiller. Bunu gösteriyor. Salkımda olmadıklarını gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Tarlacılar uçuyor. Geçen de maskeden içeri arılar girdi. Nereden girdi bilmiyorum. Bakalım. Hadi bismillah.